Hele C H P'nin bir genel başkan yardımcısı var. Benim memurum da eskiden, kısa bir süreli. Şimdi bunları söylemek istemezdim ama bu bakanlıkta bir tek AK Partili varsa benim deyip yalvaran bir zavallı. Şimdi partinin adını bile doğru söylemiyor. Korkusundan başkonsolos ben değildim diyen bir korkak bu. Beni zayıf düşürmek için böyle alçakça açıklamalar yaparsan ben de bunları söylerim. Bizde de efendim sonra destekliyoruz harekatı deyip de sonra harekatı küçümsemek için veya iktidarı suçlamak için değişik yollardan saldırı yapanlar. Hele C H P'nin bir genel başkan yardımcısı var. Benim memurum da eskiden, kısa bir süreli. Bana gelip, şimdi bunları söylemek istemezdim ama bu bakanlıkta bir tek AK Partili varsa benim deyip yalvaran bir zavallı. Şimdi partinin adını bile doğru söylemiyor. Şimdi gelmiş Özgür Suriye ordusuna çamur atıyor. Sen nasıl milli bir insansın? Başka bir şey daha söyleyeyim ben size. Başka bir şey daha söyleyeyim ben size. O gün, o gün bakın bir saniye. Musul Başkonsolosluğumuz DAEŞ tarafından ele geçirilince bu zat bana bunu oradaki korumalar, özel hareketçiler ve çalışanlar söylüyor. Kayıt, ifadelerinin kayıtları da bakanlıkta. Korkusundan başkonsolos ben değildim diyen bir korkak bu. Ya biz bunları, biz bunları yani kimseye saldırmamak için, kimseyle uğraşmamak için bunları bugüne kadar söylemedik. Ama sen benim teröre karşı mücadelemde beni zayıf düşürmek için böyle alçakça açıklamalar yaparsan ben de bunları söylerim. Tüm Türkiye bilsin. Ayrıca bu zat on beş gün Avrupa Birliği Bakanlığı'nda görev aldı ve kovuldu sonra. Onu da Volkan Bozkır'a sorun neden kovulduğunu. Girmek istemiyorum. Peki, begafil, begafil, sen nasıl oluyor da bugün askerimizle omuz omuza yürüyen kişilere DAEŞ'çi diyorsun? Senin problemin ne? Ne için söylüyorsun? Onlar ilerledikçe, zafer elde ettikçe Allahu Ekber dediği için mi rahatsız oluyorsun? Biz de Allahu Ekber diyoruz. Biz de mi DAEŞ'çiyiz? Bizim dinimiz DAEŞ gibi teröristlere mi kalmış? Onlar teröristtir. Hem de biz Allahu Ekber diyoruz. Senin, senin geçmişin gibi Tanrı uludur demiyoruz.
İşte muhalefetin hali, böyle zavallılar kalkmış askerimize ve teröre karşı. Peki sen acaba onların ideolojisini mi savunuyorsun da benim, benimsiyorsun da Marksist, Leninist, komünist, ateist ideolojisinde bu kadar onları karşı mücadele edenleri saldırıyorsun? Bana ne senin ideolojinden, senin inancından, ama takiye yapma. Sen, sen o bölgedeki Kars, Ardahan, Iğdır bölgesindeki yiğitlerimizden hiç ders almadın mı? O bölgede birçok Azeri asıllı, Azerbaycan asıllı kardeşlerimiz de var. Onlardan mertlik öğrenmedin mi? Onlardan bir şey öğrenmediysen Strasbourg'da Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde Türkiye'nin yanında dimdik duran Samet Seyidov ve Ganire Paşayeva'dan da mı utanmadın? Ben size soruyorum şimdi. Siz bu ülkeyi böyle kişilere teslim eder misiniz? İçinde D H K P C'lilerin olduğu, P K K'lılara sempati duyan ve destekleyen partilere Türkiye'yi emanet eder misiniz? O zaman daha çok çalışmamız lazım değil mi? Onlar ne derse desin, bizim Mehmetçiğimizin ve ümmetin umudu Recep Tayyip Erdoğan'ın ve arkadaşların önünde Hazreti Hızır yürüyor. Unutmasınlar bunu. Biz bunu görüyoruz, hissediyoruz. Madem emanet etmeyeceksek, sevgili hemşerilerim, her zamankinden daha fazla çalışmamız gerekmez mi? Mehmetçiğimiz Afrin'de o hainlere dağları, inleri, şehirleri dar ederken Antalya'da bizlere durmak yakışır mı? Türkiye'nin bu kadar hedefi varken, Antalya'nın hedefleri varken bize yatmak yakışır mı? Yakışmıyorsa o zaman hep beraber daha fazla çalışmamız lazım. Çünkü sizler bize diyorsunuz ki dik duruyorsunuz. Biz yurt dışında ve dünyanın her yerinde dik duruyorsak arkamızda sizlerin olduğunuzu bildiğimiz için dik durabiliyoruz. Arkamızda büyük bir milletin olduğunu bildiğimiz için dik duruyoruz. O nedenle Antalya'dan daha fazla güç verelim Recep Tayyip Erdoğan'a. O nedenle Antalya'dan daha güçlü bir omuz verelim bu kutlu yolculuğa, bu davaya. Biz sizlerden hiçbir zaman şüphe etmedik. Ve sizlerden de razıyız. Allah da sizlerden razı olsun. Hiçbir zaman bizleri yalnız bırakmadınız. Allah'ın izniyle hedeflerimize bir, bir, bir ulaşacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Yeter ki biz çalışalım, yeter ki davaya inanalım, kutlu yolculukta beraber yürüyelim. Bize oy vermeyenlere karşı saygısızlık yapmayalım. Onların görüşlerine saygı duyalım ama kazanmaya çalışalım. Pes etmeyelim. Ne diyor? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
O yüzden anlatmaya devam edeceğiz. Madem ki hedeflerimiz var, o hedefler doğrultusunda çalışacağız. Siz hizmeti merak etmeyin. Büyükşehir Belediye'miz çalışacak, belediye başkanlarımız çalışacak. Biz milletvekilleri hangi güne duruyoruz? Bizi niye seçtiniz siz? Antalya'mıza hizmet ede, edeyiz, etmeliyiz diye, ede, ede, edelim diye seçtiniz siz bizi. Ama biz de çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber çok çalışıyoruz. Komisyonlarımızı kurduk. Burada ille, belediyeyle, ilçe belediyelerle her bir şehirdeki hizmetlerimizi bir bir takip ediyoruz. Kazandırıyoruz. Projeleri kazandırıyoruz. Yollar yapıyoruz. Köprülü kavşaklar yapıyoruz. Barajlar, göle, göletler yapıyoruz. Bir bir açıyoruz. Hastaneler yapıyoruz. İşte bu yılın inşallah Mayıs ayında da en geç Antalya'ya bin yataklı, daha önce bin beş yüzlü yerle ilgili bir revize yaptılar. Şehir hastanesinin temelini atıyoruz. Yani hizmeti yapıyoruz biz. Bunlardan hiç merak etmeyin. Ve bugün biz bu toplantıdan sonra ilçe başkanlarımızla, belediye başkanlarımızla bir toplantı daha yapacağız. Milletvekili arkadaşlarımızla da ayrıca bir toplantı yapacağız. Çünkü siz zannediyorsunuz ki biz her gün Ankara'da beraberiz. Hepimiz bir yerde koşturuyoruz. Meclise gittiğimiz zaman hep beraber oturuyoruz. Sık sık istişare ediyoruz ama takım oyununu bozan da kaptan oluyor. Onun arkadaşların tabiriyle. Bizim seyahatlerden dolayı birkaç tane toplantıyı da erteledik. Şimdi bu akşam, yani bu toplantıdan sonra o toplantımızı da gerçekleştireceğiz.